Tanrı, kimi için yüce bir güç, kimi için bir boşluk. İnsanlık tarihinin en güçlü ama en kaygan kavramlarından biri. Birçok insan dini geleneklerin anlattığı Tanrı'yı kendi hayatında hissedemedi. Dualar okundu, ilahiler söylendi, ayinlerde gözler doldu ama o tarif edilen Tanrı yaşamın içinde çoğu zaman görünmezdi. Üç büyük dindeki alimler, yani hahamlar, rahipler ve sufiler, Tanrı'yı yukarıda başka bir boyutta var olan bir gerçeklik gibi anlattı. Ama bazıları bu düşünceden kurtulmanın insana büyük bir özgürlük sunduğunu fark etti. Çünkü o Tanrı'yı dışarıda değil, içimizde aramayı öğrendiklerinde korkuları azaldı, sorular anlam kazandı. Tanrı sözcüğünün kendisi bile tek bir anlama sahip değil. Her toplum, her çağ bu kavrama başka başka anlamlar yükledi. Zamanla bazı Tanrı imgeleri yok oldu, yerlerine yenileri geldi. Çünkü Tanrı sabit bir fikir değil, tarihsel, kültürel ve duygusal bir yansıma. Köktencilik bu değişimi reddeder. İbrahim, Musa veya diğer peygamberlerin Tanrı'yı bugün bizim hissettiğimiz gibi hissettiğini iddia eder. Oysa her kuşak kendi Tanrı imgesini yaratmak zorunda kaldı. Geçmişte yaşayan insanlar Tanrı hakkındaki fikirlerinin sonsuza kadar geçerli olmayacağını biliyorlardı. O düşünceler ilahi değil, insana aitti. Orta Çağ'da bir mistik şöyle dedi: Tanrı dediğimiz nihai gerçeklik kitap-ı mukaddeste bile yer almıyor olabilir. Bu çok şey anlatır. İnsanlık ruhun tanrısallığa açıldığını hissetti. Ama bu hissi kontrol altında tutmak için ona isimler verdi, ritüeller oluşturdu. Örneğin Yahudiler Tanrı'nın kutsal adını söylemeyi bile yasakladılar. Çünkü bu isim onun ulaşılamazlığını hatırlatıyordu. Tanrı fikri aşk şiiri gibidir. Aynı sözler, aynı hisler tekrar tekrar söylenir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam arasında büyük farklar olsa da Tanrı'ya dair duygular dikkatle bakıldığında şaşırtıcı biçimde benzerdir. Yahudiler ve Müslümanlar, Hristiyanların teslis ve diriliş öğretilerini reddetse de onlar da zamanla kendi mistik Tanrı anlayışlarını geliştirdi. İsrail peygamberleri Tanrı ile karşılaştıklarında bedenlerinde bir ezilme hissederdi. Bu fiziksel değil, ruhsal bir sarsıntıydı. İbranice'de Tanrı için kullanılan sözcükler eril ya da dişil ekler taşıyordu. Tıpkı Arapçadaki Allah ve Ezzat gibi. Bu ilahiyat söylemine hem cinsiyet hem de derin bir gerilim kazandırdı. Yine de dikkat çekici bir ortaklık var. Yahudilerin, Hristiyanların ve Müslümanların Tanrısı konuşur. Onun sözleri vardır ve o sözler her üç inançta da kutsal kabul edilir. İnsanoğlu tarih boyunca gökyüzüne bakıp sordu. Bütün bunların arkasında ne var?
Ve bir yanıt aradı. Başlangıçta bu yanıt her şeyin ilk nedeni olan ama biçimi olmayan bir tanrıydı. Bu tanrı tarif edilemeyen, isimsiz ve yüzsüz bir varlıktı. Zamanla bu ilk imge insan zihninden silindi. Ancak geride bir arayış kaldı. Daha sonra eski uygarlıkların mitosları devreye girdi. Babil'in Enuma Eliş efsanesi gibi yaratılış öyküleri Tevrat'ın satırlarında iz bırakmaya başladı. Tanrı anlatıları bu eski mitlerle iç içe geçti. Tevrat'ın en eski bölümlerini yazan kişiler Tanrı'dan bazen Yehova, bazen Elohim diye bahsediyordu. Bu fark metinlerdeki bazı çelişkilerin nedenini açıklar. Çünkü bu anlatılar farklı dönemlerde farklı bakış açılarından yazılmıştı. Örneğin, yaratılış öyküsünü kaleme alanlardan biri olan Jay, bu olayı öylesine sade, hatta dağınık bir şekilde yazmıştı ki, Babil mitoslarıyla karşılaştırıldığında oldukça ilkel kalıyordu. Bu, İsrailoğullarının henüz kendilerine özgü bir tanrı düşüncesi geliştirmeye yeni başladıkları bir döneme işaret eder. Tanrı adı El. Bu ad İsrail gibi İbrani isimlerinde bile karşımıza çıkar. Filistin bölgesinde El yüce ve güçlü bir tanrı olarak anılırdı. İsrailoğullarının bu El'i pagan halklardan farklı gördüğünü söylemek kolay değil. Çünkü tanrılar bu dönemde halklar arasında sıkça karıştırılırdı. Ama zamanla bir şey değişti. Yüzyıllar sonra İsrailoğulları Tanrı'nın adını Yehova olarak andı. Ve bu Yehova artık eskisi gibi yüce ama ulaşılabilir bir figür değil, korkutucu ve sarsıcı bir güç haline geldi. Musa'ya ilk kez Sina Dağı'nda görünürken etraf bir volkan gibi patlıyordu. Dağ sarsıldı, gökyüzü karardı, alevler yükseldi ve halk korkudan Tanrı'ya yaklaşamadı. Yehova artık sadece kudretli değil, aynı zamanda tehlikeli ve dokunulmazdı. İnsan ile Tanrı arasında derin bir uçurum oluşmuştu. Yehova, önce korkulan, sonra yüceltilen bir isim. İsrailoğullarının gözünde o Tanrı önce dağları sarsan bir öfkeydi. Sonra zamanla merhametle örülmüş bir yüceliğe dönüştü. Ama bu değişim sadece sevgiyle değil, aynı zamanda tehlikeyle de yoğrulmuştu. Çıkış öyküsünde görülen Tanrı figürü kimi zaman bağışlayıcı, kimi zaman yıkıcıydı. Bu anlatı sonraki yüzyıllarda birçok radikal tanrı anlayışına ilham verdi. Milattan önce 7. yüzyılda yazılmış metinlerde Yehova artık sadece bir inancın tanrısı değil, bir halkın seçilmişliğini onaylayan mutlak bir güç olarak sunuluyordu. Tesniye adlı bölümdeki yazar bu eski anlatıları kullanarak bir seçim teolojisi inşa etti. Tanrı artık sadece kutsal değil, aynı zamanda belirli bir kavmin çıkarları doğrultusunda hareket eden bir varlıktı. Bu tehlikeli bir dönüm noktasıydı. Çünkü seçilmiş halk inancı zamanla başka toplulukları dışlayan, kabileci ve ayrımcı bir tanrı imajına kapı araladı. Yahudilikle sınırlı kalmadı. Hristiyanlıkta da İslam'da da köktenci öğretileri besledi.
Ama aynı anlatı içinde başka bir ses daha vardı. Ezilenin yanında duran, adaleti savunan bir tanrı. Tesniye'de bu yönde korunmuştu. O tanrı, köleliğe başkaldıran, yoksula sahip çıkan bir tanrıydı. Bu nedenle bazıları onu, tarihteki ilk köylü ayaklanmalarına bile ilham veren devrimci bir figür olarak görür. Yehova'nın kökeni ise düşündüğümüzden daha karmaşık. Kimi görüşlere göre o aslında ataların tapındığı El'den farklıydı. Bazı anlatılarda Ürdün civarında tapınılan bir savaş tanrısıydı. Yani Yehova, başka halkların tanrılarından biri olabilir ve zamanla İsrailoğullarının tanrısal kimliğine bürünmüş olabilir. Bu belirsizlik o dönemin yazarları için sorun değildi. Çünkü o çağda tanrılar birbirine karıştırılır, birleştirilir ya da yer değiştirirdi. Ama Musa'ya görünen Yehova, eskiden dostça görünen İbrahim'le yemek yiyen tanrıdan çok farklıydı. Bu Yehova uzaktı, soğuk ve şiddet dolu bir varlıktı. Yehovacılığın kökeni de barışçıl değildi. İlya peygamberin Baal'a inananları katletmesi, bu inancın şiddet ve dışlamayla nasıl şekillendiğini gösterir. Bir yanda sürekli aktif, fikrini değiştiren bir tanrı, diğer yanda Yunan düşüncesinden gelen durağan ve döngüsel tanrısallık, bu iki anlayış zamanla çatıştı. Ama Yahudilikte galip gelen, canlı, müdahaleci ve tarihsel olaylara doğrudan karışan bir tanrı oldu. Milattan önce 742 yılında İsrail peygamberleri yeni bir döneme girdi. Koşullar değişmişti, tehditler artmıştı. Bu yüzden Yehova, halkın hem koruyucusu hem de mutlak tanrısı olarak yeniden tanımlandı. Ama bu zafer kolay kazanılmadı. Acı, savaş ve yıkım dolu bir süreçten geçildi. Yehova'nın biricik olduğu fikri ortaya atıldığında bu ondan başka tanrı yok demek değildi. Anlamı şuydu: sadece ona tapılacak. Çünkü diğer tanrılar hala vardı ve hala bir tehditti. Kudüs yıkıldı. Tapınak yerle bir oldu ve İsrailoğulları Babil'e sürüldü. Bu sadece bir siyasi felaket değildi. İnancın merkezinin yıkılmasıydı. Çünkü tapınak yoksa Tanrı neredeydi? İşte bu soruyla birlikte Yahudilikte Tanrı anlayışı derin bir değişime uğradı. Peygamber Yeremya, Tanrı'nın halkıyla birlikte acı çektiğini hissetti. Tanrı artık yalnızca buyuran değil, aynı zamanda üzülen bir varlıktı. Ve bazıları Tanrı'nın yeryüzünde bir şey yapmak istediğinde insana ihtiyaç duyduğunu savundu. Bu düşünce Yahudi inancında köklü bir yer edindi. Sürgün sırasında kutsal mekanlar yoktu. Ama Tanrı fikri yok olmamıştı. Tam tersine tek sahip oldukları şey Tanrı'ydı. İkinci İşaya, Yehova'nın yalnızca Yahudilerin değil, tüm dünyanın tek ve biricik Tanrısı olduğunu ilan etti.
Eski mitolojik anlatılar, ejderhalar, deniz canavarları, kaos figürleri artık Yehova'ya mal edilmişti. Paganizm cazibesini yitirdi. Yahudilik ise gerçek anlamda bir dine dönüştü. Bu dönüşüm felsefi bir zaferden çok ruhsal bir dayanma gücüydü. Çünkü umut gerekiyordu. Yıkımın içinde bir anlam, felaketin içinde bir yön bulmak gerekiyordu. Yehova bu boşluğu doldurdu. Sürgün sonrası dönemde bir şey daha oldu. Peygamberlik sona erdi. Tanrı artık doğrudan konuşmuyordu. Bu sessizlik içinde Eyüp öyküsü ortaya çıktı. İnsan neden acı çeker? Tanrı neden susar? Bu sorulara verilen yanıtlar Tanrı'nın doğasını anlamaya çalışan yeni bir dönemin habercisiydi. Bilgelik, Tanrı'nın yaratılışta ilk ortaya çıkan planı olarak kişileştirildi. Tanrı uzaklaştıkça insanlar içe dönmeye başladı. Helenistik dönemde bazı Yahudi düşünürler Tanrı'nın özünü ve güçlerini bir arada düşünmeye çalıştı. Filo adındaki bir filozof, Tanrı'yı üçlü bir yapı olarak yorumladı. Bu düşünce Yahudilere fazla yapay geldi ama Hristiyanlar bu fikri benimsedi ve geliştirdi. Tapınak yıkılmıştı ama inanç ölmemişti. Yahudi hahamlar Tanrı'yı insanların içinde yaşamın en küçük detaylarında hissedilen bir varlığa dönüştürdü. Bu Tanrı artık dışarıda değil, içerideydi. Yanında yürüyen, seni duyan, seni izleyen bir Tanrı. Ve bu yeni Tanrı neredeyse elle tutulur kadar yakındı. Onlara göre Tanrı kavranamazdı. Tasavvur edilemezdi. Onu anlamaya çalışmak bile gereksizdi. Adını söylemek ise yasaktı. Bu dönemde Tanrı için en çok kullanılan isimlerden biri Şekine oldu. İbranice'de yerleşmek, ikamet etmek anlamına gelen bu kelime, Tanrı'nın artık bir çadır gibi halkla birlikte yaşadığını simgeliyordu. Tanrı sinagogdan sinagoga dolaşıyor, hatta bir öğrencinin derse yürüdüğü kapıda onu karşılıyordu. Bu imge sürgündeki Yahudilere müşfik bir Tanrı'nın onları sarmaladığı hissini verdi. Ancak bu yeni ruhaniyetin bir sınırı vardı. Haham geleneği erkek egemendi. Kadınlar sinagogda ibadet edemez, Tevrat çalışamaz, haham olamazdı. Kadınlar yaratılışı kutsallaştıran günlük görevlerle sınırlandırılmıştı. Ama yine de evlilik kutsal sayıldı. Aile bir ibadet alanı olarak kabul edildi. Hahamlar cinselliği bile kutsallıkla ilişkilendirdi. Tanrı'nın hayatın her yerinde var olduğuna inanıyorlardı. Yüzyıllar geçtikçe Tanrı'nın imajı yeniden değişti. Kimi zaman zalim, kimi zaman merhametli. Ama sonunda insanların vicdanını besleyen bir ideale dönüştü. İşte bu içselleşmiş Tanrı anlayışı içinde erken Hristiyanlık ortaya çıktı. İsa'nın takipçileri onu Mesih olarak görüyordu ve bir gün Tanrı'nın krallığını kurmak üzere geri döneceğine inanıyorlardı. Bu fikir o zamanlar sapkınlık değildi. İsa sıradan bir insandı. Kimse onun kutsal bir varlık olduğunu düşünmüyordu. Tanrı olduğu iddiası ancak yüzyıllar sonra ortaya atıldı ve 4. yüzyılda resmileşti. Yahudi ve Müslüman mistikler de zamanla Hristiyanlığın teslis anlayışına benzer ama onunla çelişen kendi yorumlarını geliştirdi. Felsefeye yönelen Yahudi düşünürler Tanrı'yı akıl yoluyla anlamaya çalıştı.
Saadya Ben Yusuf, aklın Tanrı bilgisine ulaşabileceğini savundu. Bahya İbni Pakda ise mistik sezgiyi öne çıkardı. Judah Halevi ise daha radikaldi. Ona göre Tanrı ne mantıkla ne de duyuyla kavranabilir. Tanrı kişinin içinde deneyimlediği bir varlıktı ve bu deneyim Tanrı'nın özünden farklıydı. İçimizde duyduğumuz Tanrı, asıl Tanrı'nın sadece yansımasıydı. Zaman ilerledikçe Tanrı fikri daha da derinleşti. Yalnızca kudretli bir yaratıcı değil, evrenin dokusuna sinmiş, gizli bir gerçekliğe dönüştü. Yahudiliğin en etkileyici mistik akımı olan Kabbala, işte bu derinliğin izini sürdü. Kabbalacılar Tanrı'nın kendisini 10 ayrı yönle yani sefirot aracılığıyla açıkladığını düşündü. Bu yönler merhametten yargıya, güzellikten bilgelik ve krallığa kadar uzanan bir içsel sistemdi. Zohar adlı mistik metin, kötülüğün kökünü bile Tanrı'nın içindeki katı yargı gücünde buldu. Bu, etik bir tektanrıcılığın büyük açmazına bir yanıt arayışıydı. Eğer Tanrı her şeyin kaynağıysa kötülük de ondan mı geliyor? 16. yüzyılda mistik düşünce yeni bir zirveye ulaştı. Isaac Luria'nın geliştirdiği Kabbala anlayışında Tanrı, yaratılış öncesinde kendini geri çeker, buna Simtsum denir. Bu geri çekilme evrene yer açmak içindir. Ancak bu süreçte kutsal kaplar kırılır, tanrısal kıvılcımlar dağılır. İşte bu kırılma, Şevirat Hakelim, evrendeki kötülüğün başlangıcıdır. Ve çözüm tikkun yani onarımdır. Bu onarım sadece Tanrı'dan değil, insandan da beklenir. Tanrı artık insanlığa bağımlıdır. Bu mitoloji büyük bir felaket döneminde Yahudilere umut verdi. Evrenin dağılmış kutsallığını toplamak artık onların görevi olmuştu. Bu düşünceler yalnızca elit mistiklere özgü kalmadı. 17. yüzyılda Sabetay Sevi bu öğretilerden yola çıkarak Mesih olduğunu ilan etti. Takipçileri onun kurtuluş vaatlerine inanarak olağanüstü vecde deneyimleri yaşadı. Eski kuralların sona erdiğine ve yeni bir ruhsal yasa döneminin başladığına inandılar. Sabetaycılar için gerçeklik artık sadece görünen değil, hissedilendi. Ama bu mistik miras daha sonra çok daha yaygın ve halkla iç içe bir harekete dönüştü. 18. yüzyılda ortaya çıkan Hasidizm, kurucusu Baal Shem Tov, Luriani Kabbala'yı sıradan insan için anlaşılır hale getirdi. Kıvılcımların kaybını bir felaket olarak değil, bir fırsat olarak gördü. Çünkü ona göre Tanrı her yerdeydi. Bir duanın içinde, bir çocuğun gülümsemesinde, hatta gündelik işlerin içinde bile. Devekut yani Tanrı'ya bağlanma artık her Yahudinin görevi haline geldi. Hasidizm kutsal kitapları da yeni bir gözle okumayı öğretti. Tevrat'taki her emir Tanrı ile insan arasındaki bir bağdı.
Ve bu Tanrı dışsal bir varlık değil, içimizde titreşen bir gerçeklikti. Zaman ilerledikçe Batı'da yeni bir kriz doğdu. Artık doğaüstü göksel bir tanrı imajı sarsılıyordu. Ama Yahudilik, İslam ve Ortodoks Hristiyanlık bu sarsıntıya başka bir anlam verdi. İnsan Tanrı'yı anlayamazdı. Çünkü Tanrı söylenemez olanın adıydı. Ve yaratılış öyküleri bile insanı şekillendirmek için yazılmış simgesel anlatılardı. Ne var ki Batı'da birçok kesim bu mitosları harfi harfine doğru kabul etti. Bu da Tanrı'yı anlamanın değil, Tanrı'yı sabitlemenin yoluna dönüştü. Oysa Yahudilik başka bir kapı açmıştı. Uzun sürgünler, yıkılan tapınaklar, kaybolan kutsal merkezler, bunlar Yahudileri dışsal olandan uzaklaştırdı. Ve sonunda Tanrı'ya içsel yoldan yaklaşmayı öğrendiler. Artık mucize aramaya gerek kalmadı. Tanrı'yı görmeye değil, hissetmeye odaklanıldı. Felsefi düşünürler bu dönüşümün temellerini inşa etti. Bazıları Tanrı'yla kişi gibi konuşmanın anlamsız olduğunu savundu. Çünkü Tanrı varlığın ta kendisiydi. Onu tanımlayacak bir sözcük yoktu. Ama bir yol vardı, Tevrat'ın emirleri. Bu insanı Tanrı'ya bağlayan kutsal işaretlerdi. Bunları uygulamak bir varoluş biçimiydi. Franz Rosenzweig gibi düşünürler bu emirleri inancın merkezine koydu. Çünkü onlar için Tanrı, yargılayan bir varlıktan öte yaşanılan bir gerçeklikti. Zaman değişti, dünya değişti, Yahudilik de değişti ve bu değişim en çok Tanrı anlayışında kendini gösterdi. Modern dönemde Tanrı artık gökteki bir varlık değil, yeryüzündeki bir ideaya dönüştü. Ahad Haam gibi bazı düşünürler Tanrı'nın yerini ulusal ruhla doldurdu. Aşkın bir Tanrı'ya yönelmek yerine Yahudilerin kendi varoluşlarını bu dünyada gerçekleştirmeleri gerektiğini savundular. Ama bu, Tanrı'nın tamamen terk edildiği anlamına gelmiyordu. Rabbi Kook gibi isimler seküler Siyonistlerin bile Tanrı tarafından yönlendirildiğine inandı. Ona göre Tanrı sadece sinagogda değil, halkın mücadelesinde, milli kimliğin inşasında da iş başındaydı. Ancak bu yeni anlayış beraberinde ciddi bir tehlike de getirdi. Bazı Siyonist çevreler, Yeşu kitabındaki sert ifadeleri yeniden yorumlayarak Tanrı'nın Yahudi devletinin kurulmasını emrettiğini öne sürdü. Bu anlayış sadece farklı dinleri değil, farklı halkları da dışladı. Yüzyıllarca gelişen Yahudi düşüncesini daraltarak insan haklarını hiçe sayan bir tanrı imajı yarattı. Bu bir inanç değil, tarihsel olguların, örneğin bir devletin kutsallaştırılmasıydı. Ve bu kutsallaştırma aslında Tanrı'dan uzaklaşmanın kendisiydi. Tüm bu karmaşanın içinde bir başka ses yükseldi. Martin Buber. O, Tanrı'yı bir kişi gibi düşünmedi. Tanrı varlığın temeliydi ve onunla kurulması gereken ilişki ben-sen ilişkisiydi. Kuru bir yasa değil, canlı bir diyalog.
Buber, Tevrat'taki emirleri bir otoritenin buyrukları gibi görmektense ruhsal bağlamı olmayan zorlamalar olarak algıladı. Belki de bu yüzden Hristiyanlar onu Yahudilerden daha çok benimsedi. Ama Buber için Tanrı sözcüğü, her şeye rağmen vazgeçilemeyecek bir gerçekliğin adıdır. Kirlenmiş olabilir, yıpranmış olabilir ama hala gerekli. Tüm bu anlatılar şunu gösteriyor. Yahudilikte Tanrı anlayışı hiçbir zaman sabit kalmadı. Sürgünler, yıkımlar, kültürel etkileşimler her yeni çağ Tanrı'yı yeniden tanımlamaya zorladı. Yehova önce uzak ve korkutucuydu. Zamanla içsel ve yakın bir Tanrı'ya dönüştü. Mistisizm, Tanrı'nın içindeki karanlığı ve insanla kurduğu bağı sorguladı. Felsefe onu mantığın ve sezginin sınırlarına taşıdı. Modernite ise Tanrı'yı sekülerleştirdi. Bazen tamamen dışladı. Bazen ideolojiye dönüştürdü. Ama tüm bu değişimlerin ortasında tek bir gerçek kalmaya devam etti. Tanrı, Yahudi düşüncesinde sabit bir figür değil. Her kuşağın yeniden inşa ettiği bir simgedir. Ve bu simge ne kadar değişirse değişsin, insanın anlam arayışına yön vermeyi sürdürdü.